Selamlar herkese, ben Ugur Ari, gelecekten geliyorum. <laughs> Arkadaşlarla Twitch yayını sırasında Among Us oynadık hep birlikte. Ondan bazı kesitleri yayınlayayım dedim burada. Ayrıca canlı yayınlardan haberdar olmak isterseniz açıklamalardaki linkten Twitch hesabımı takip edebilirsiniz. İyi seyirler. Yalnız izleyici sayımız da yedi falan oldu. İlk defa bu kadar fazla gördüm. <laughs>
Oyuncular oynuyor, bakıyor belki de.
Ben stream'i açtım, arkada duruyor senin stream'in yani.
Ben kapattım bu arada.
Sırf view gelsin diye.
Ya abiden abi stream snipe yapmazsanız daha adil olur.
Kopya çekmeyelim.
Kübra sen değilsin değil mi? Umarım sen değilsindir Kübra'cığım. Umarım beni öldürmezsin <laughs> Kübra'cığım. Hmm. Kırmızıdan çok şüphelendim şu an. Şu an kırmızıdan çok şüphelendim. Kırmızı vent olmuş olabilir oraya.
Nerede gördün abi?
Valla elektriğin yanındaki yer hemen en aşağıda.
Çok pardon.
Ama kimseyi görmedim. Bu arada şey ben neydi? Kim ben neydi? Turuncu ben neydi?
Turuncu.
Abi ben kırmızıdan şüpheleniyorum çünkü elektrik odasında bu reaktörden falan sonra köşede duruyordu. Vent'in oradaydı. Vent'in orada olduğu için acaba Vent'le
Orada görev var. Kablo kablo birleştirme görevi var ya o köşede. Orada onu yapıyordum ben.
şey kablo birleştirmeye biraz uzaktın. Vent'e daha yakındın.
Uğur çok çabuk suçladı.
Vent'le
Ben Uğur'dan şüpheleniyorum. Sarıdan.
Önünde duruyor.
ben benim adım mavi bir kere.
Sarı mavi.
Ben sarı.
Şüpheleniyorum.
Ben kırmızıdan şüpheleniyorum abi.
Bilmiyorum.
Hani ben imposter değilim. Hani görevlerimi zaten ölüyken de yapmaya devam ederim.
Hı.
Ama benim hani öldürüp imposter olmadığımı gördüğünüzde kırmızıya dikkat edin. Çünkü ben kırmızıdan çok şüpheleniyorum.
Tamam, o yüzden o zaman
Aynı şekilde beni öldürdükten sonra da Uğur'u asabilirsiniz o zaman.
Kime atıyorum?
Çünkü ben de orada elektrik görevini yapıyorum.
Tam şu an birine bir şey yapıyor muyum?
bence sarıyı gönderelim önce.
Ne yapıyoruz?
Sarı.
Hayır, kırmızıya veriyoruz.
Ben sarıya verdim.
Ben de sarıya verdim. Sarı dediniz.
Bence de sarıya.
Bak ben sarıya verdim, sarı dediniz diyen kişi kesin imposter.
Ne alakası var?
Ben yine oy kullanamamışım ya.
Kim dedi onu?
Ben dedim.
Ben dedim.
Imposter olmayan ölen Uğur.
Sarıya
Kübra hep benden şüpheleniyor ya. Imposter değilim. Bir insan hiç mi güvenmez? <laughs> Hatta benim animasyonlu görevim varmış. Kendimi kanıtlayabilirmişim de.
Nerede gördün abi?
Verdim mi şu an, veremedim.
Veremedim.
Yok veremedin. Abi üstüne şey yapıyorsun sonra tike basıyorsun.
E, bas bas basıyorum zaten.
Ah, iyi tamam güzel. İlki şey yaptı. Diğeri de kırmızı.
Basınca bende kabul etmiyor bu şekilde. Klima algılamıyor. Ne yapıyor anlamadım. Ben yanlış yere bakıyorum şimdi. Kick ne oluyor bu arada?
Kick. Kick abi oyundan atma.
Oha.
Heh, bak abi kırmızı işte gayet. Kırmızı olduğunu biliyordum ben. Söyledim de hatta. Hiç dikkate almadılar. Kazandılar. O orada tamir etmeyecek, bekleyecek. Ha, tamir etti. Kazanıyorlardı ya tamir etmesi. Hatalı şey yaptı. Neyse şimdi Kübra'yı öldürecek. Abi ben dedim en başından kırmızı diye. Niye hiç şey yapmadınız?
He.
Abi benim claimlerim her zaman doğrudur. İnanın bana. Yaşasın. Nerede buldun abi?
Gençler önce ben şunu diyeyim, beyazım ben. Ee, yeşille turuncu beni gördü zaten, asteroid vuruyordum. Ondan önce kim yanımdan geçmişti? İki kişi daha yanımdan geçti ama büyük ihtimal turkuazdı. Ama gördüklerini tam emin değilim.
Yani kimse yoksa suçlu yine sarıyı atalım bence.
At.
<laughs>
<laughs>
Olduğunu düşünüyorum. Çünkü orayı ben temizledim ve bana suç atıyor şu anda.
Kırmızı sıkıntılı ya.
Ya benden sonra o zaman turkuazlı.
Kırmızı storage görevini göster. Çöp görevini göster.
Benden sonra turkuaz o zaman.
Aynen. Imposter değilse turkuaz muhtemel.
Güzel.
Ee, Benim infom var. Direkt önümde öldürdü.
Abi e, şey yaptı, öldürdü, sonrası beni görünce self report yaptı.
Öldürdü adamı. Hayır.
Renginizi söyleyin gençler.
Abi ben sarıyım.
Yani ben siyahım.
Abi öldürdü önümde. Benim gö- öldürdü görünce hani şey yaptı. Direkt self report yaptı benim gördüğümü.
Ben şimdi kendimi savunayım.
Sarının bu şekilde suç atması meşhurdur.
Yani
Bence sarı.
Neyse siz bilirsiniz.
bir saniye. Reaktör görevini tamamladık. Aşağı gittik. Sarının yanında biri daha vardı. Gö- gözümün önünde öldürdü. Hemen reportlamaya basacakken ben bastım. Sarı.
İyi sarıymış.
<laughs> Kübra'nın gidiş yolunu kapatıyor. <laughs>
Ve özellikle benim gittiğim yerlerin kapısı kapandı bana gıcıklık olsun diye bence.
Hayda.
Hadi İbrahim kazanabilirsin.
Hadi easy game.
Of ya.
Easy game.
<laughs>
Abi bravo bu arada. Son son o şeyi emer- emergency meeting yapan kimse tebrik ediyorum.
<clears throat> Yani bu ciddi bir oyun. Ciddiye alıyoruz. Yaşasın. Nerede buldunuz?
Ee, ben admin odasının girişinde download yeri var ya, oraya download görevi yapmaya gidiyordum. İlk önce navigasyonda download yaptım. İkincisi de admin odasındaydı. Tam orada buldum. Tam şeyin önünde. Wi-Fi işaretinin önünde.
Ka tamam.
Muhtemelen görev yaparken sırtından aşağı kırmış.
Ama tam
Hakkında da pek bir şey yorum yapamayacağım.
Abi yeterli info yok. Zaten bir kişi ölmüş.
diyelim.
Hani istiyorsan skipleyelim bu el.
Hani
Abi yeşil direkt, yeşil direkt gözümün önünde kırmızıyı kesti. Sonra şeye doğru çıktı. Elektrik odasının hemen altındaydım. <laughs> Ah, İnanılmaz. Gözümün önünde oldu adam ya.
Self report yapmadın nereden bileyim?
Bak- Çok net konuşuyorum.
Ben orada bile değilim ki.
Eğer yeşil çıkmazsa beni asın. O kadar iddialıyım.
Ben, ben orada değildim ki.
<laughs> İşte çok seri oldu, ben anlamadım şu an.
Tamam. Abi direkt netti zaten ya. Buğra'nın doğru sesiydi zaten.
Birkaç kişi mi gördü? Ya tamam da.
Hadi bakayım. Woo!
Okey dedik. Tamamdır. Ee,
Ee, ne alem ne alemdeyiz diye bakalım dedim. Benim görevlerim bitti. Zaten bir kişinin çok az bir görevi kaldı galiba. Topluca
Benim bir görevim var abi.
Benim görevim de bitti.
kimin görevi var?
Benim bir görevim var ama Abi gelin birlikte görevimi yapalım.
Abi benim e, download görevlerim var daha.
A
Bence muhtemelen Uğur şey bu arada. Imposter bu arada. Görev konusunda şey çünkü.
sarı
Aynen.
sarıdan uzak durun.
Yani
Uğur'un bu saatte görevi kalmaz normalde.
<laughs>
Adam yüz yıldır oynuyor.
evet.
Abi
Aynen.
Sarıdan uzak durun.
direkt Uğur'u assak mı ya ya da?
<laughs>
Ver abi ver ver.
Ver ver.
Öyle mi?
Öyle öyle ver abi.
Abi bu kadar az şey yapmışken siz bilirsiniz. Ya ismim çıkmış ya.
Bu arada söyleyeyim Uğur'du.
Hadi canım.
Hayır.
Wow. Jesus.
Zaten Uğur kadar böyle kendine güvenen, yürüyen kimse yoktu. Bora beni görünce geri kaçıyor. Uğur en önde koşuyor tek önü.
Ölü, oyunu canlıdan çok ölü olarak oynuyorum ya. Direkt beni atıyorlar. Abi imposter olunca çok O P oluyorum diye beni atıyorlar. <laughs> Merhabalar. Navigasyonda buldum en sağdaki odada.
Rengin neydi bu arada abi?
Sarı ben. Yani mavi. Ama sarı. <laughs> Navigasyonda buldum.
Hani üç, üç saat
Turuncu ve kırmızı diyorum. Çok sessizler. Benim animasyonlu görevim var. Asteroid görevim. E, Weaponry'de.
Turuncu normalde çok
Kendimi kanıtlayabilirim.
Sarı şu an kendine çok güvenilir bir şekilde hareket ediyor.
Hayır abi. E, animasyonlu görevim var.
Ama animasyon görevim var dedi Sarı. Yani o biraz fake atılmayacak gibi.
Ama işte onu bırakamayız.
Kırmızı atıyoruz. Ama ben şu an turuncu beni e, savunduğu için turuncudan da şüphelendim.
Toplu animasyona gidiyoruz.
Diğeri de bu arada turuncu çünkü Kübra beni savunmaz. Abi birisi turuncu dedim çünkü Kübra hayatta beni savunmaz.
Hayır ama bir de
İşte mor da masumdu, ben onu işte savunacaktım ama ölmüştü <laughs> falan gibi şeyler.
kahverengi ben
Abi Communications'ın kapısında buldum. Abi ben Communications'ın yakınında yeşili gördüm sadece.
Ben de Yeşil'i Vent'ten çıktığını düşünüyorum.
Yeşili ben de storage'da gördüm.
Yeşil hangi görevleri yaptın sen?
Adını hatırlamıyorum. Sol üstteydi. Bir tane orada görev yapmış. Şu laboratuvar değil de onun sol tarafında bir yerde.
Ben Yeşil'den şüpheleniyorum. Bunu söyleyeyim. İzleyeceğim de hatta bir yandan.
Ben de yeşili gördüm abi orada en son.
Ya yeşillerin yeşilin pati
Emin değilim ama.
Hadi. dokuz, sekiz, yedi.
Abi Çok çok anlamıştım ama <laughs> yapacak hiçbir şeyim yoktu tükürdü.
G G. Ya crewmate'im. Kesin Kübra şu an ya. Kübra'ya ben öğrettim çünkü bunları yapmayı. Öğrenince kullanıyor hemen. Bak şimdi beni öldürecek. Bak bak aynen. Aynen dedim.
Gördüm gördüm. Kimin öldürdüğünü gördüm.
Turuncu turuncu.
Ya self report yapıyor.
Turuncu ya.
Self report falan değil.
Yo, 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 ben de
Yalnız birden fazla kişi görmüş galiba. Görenler kim?
Ya turuncu ya siyah, turuncu.
Ben mor gördüm.
Görenlerin hepsi yalancı.
Ben anlatayım.
<laughs> Görenlerin hepsi yalan.
Arkadan dört kişi geliyordu. Ondan sonra bir daha odanın
Evet evet hepimiz gördük.
<laughs>
Kendini yem diye bıraktın ortaya değil mi?
Ya görev yapıyordum.
Cem mor asar mısın abi?
<laughs>
Evet.
<laughs> Yalnız Cem harbi mora verdi.
Direkt bana dönünce
Zaten
Şeyimi kaybetmiştim ya.
Yaşasın. <laughs> Buğra beni şey yapıyor.
Biri mikrofonu açıp
Kafeteryadaydı. Etrafta kimse yoktu. Büyük ihtimal vent oldu.
Sarı beni öldürebilir de öldürmedi.
Mordan şüpheleniyorum çünkü oksijen şeyi alarm verirken hiç böyle yapmaya çalışmadı. Belki ben imposturdum, öyle boş boş duruyordum. Hiç hani çaba bile göstermedi orada şey yapmak için. Ve yalnız duruyordu. Üçüncü bir kişi gelince gitti oradan. Yani belki beni bekliyordu öldürmek için.
Ya deneyebilirsiniz. Ama ben turuncudan şüpheliyim.
Öldürsene. Buğra niye öldürmedin?
Şu aşağıda yolda.
Abi elektrik odasının hemen altındaydı. Yani bilmiyorum.
Aynen.
Ben, ben gördüğümde ceset vardı.
Bulan kim? Bulan kim?
Ben kimse renk söylemiyor abi. Kimse kimin kimin ne söylediği anlaşılmıyor.
Aynen.
Silah görevinin orada, weapon'ın orada buldum.
Weapon tarafından da girdim ama cesedi o büyük ihtimalle görmedim.
Yani kim
Kahverengi ile beyaz ikisi o taraflarda dolaşıyordu, haberiniz olsun.
Hı.
O zaman kahverengi olabilir.
Hangi renk?
Kahverengi bence şeydi bu arada. Geçen elde suçsuz olduğu kanıtlanmıştı sanki. Ben yeşil ve siyahtan şüpheleniyorum. Haberiniz olsun.
Ben de öyle.
Siyah boşalsın söyleyeyim. Adamın suç suspicious bir şey yoktu.
Siyah değilse şeydir, kahverengidir o zaman.
Abi ben kırmızı ve kahverengiye güveniyorum. Çünkü hani ya ikisi birlikte imposter olsa zaten beni öldürürlerdi.
Aynen, ben de kırmızıya güveniyorum bu arada. Morla ilgili şöyle bir durum var.
Ben kahverengi diyeceğim sanırım.
Yani adam meetingde birini elemeye çalışıyor olabilir. Ben oyun mora veriyorum.
Hadi Buğra double kill alalım bitsin.
Ya net kaybettik ya, belliydi zaten.
Hadi eyvallah.
Dedim bana doğru koşmaya başladı, direkt kaçtım.
Hayır, sarı gözümün önünde öldürdü.
Net yeşil.
Sarı gözümün önünde öldürdü.
Yeşil net bir şekilde.
Konuşalım.
Admin'e gittim. Admin'de yerde cesedi gördüm. Şey, yeşil oradan çıkıyordu.
Benim de var.
Abi dediğim gibi yeşile verin, imposter olduğunu göreceksiniz. Eğer yeşil imposter değilse beni asarsınız.
Ben, ben sarıya verdim. Eğer ben kimse yeşile vermedi.
Ben sarı diyorum.
Ben de sarıya verdim.
Tamam abi, benim olmadığımı göreceksiniz şu an.
Öyle değil.
Abi böyle bir şey mi var ya? Adama diyor hani açıkça söylüyorum zaten. Adamlar yine de beni şey yapıyor. Al sabote ettiler şimdi da- dağıtmak için. Bastı en azından birisi.
Pembe.
Asın abi, direkt yeşil olsun abi. Bu arada hani birbirlerini suçladıkları için yeşil diyoruz. Emin değiliz de.
Ya nasıl emin değilsiniz oğlum, adam gözümün önünde öldürdü diyor.
Ben bu arada pembeden Mavi değil.
Benim
Şaka gibi ya. Cidden ölü olarak oynamaktan sıkıldım ya.
Kimse öldü mü?
Yani mavi kendini kanıtladı.
Hayda. Gri oylandı.
Ee, abi Şemsettin ya.
Bir, tamam, kırmızıyla admine gidelim ya.
Valla bilmiyorum da ben
Skipleyelim. Zaten görev bitince kazanacağız.
Ben
Mavi değil mi?
Kahve çok fenasın var ya.
Demiştim.
bu arada beni attı. Beni gizlersen süper olur bu arada.
Ne alaka ya?
Mor kahverengi kafeteryada öldürdü.
Doğru öyle.
Savunma yok.
Yok, doğru gördü yani.
Yani
Aynen öyle. Evet, turuncu suçlu değilmiş. Mormuş suçlu. Tamam.
Sarı sarı sarı.
Abi şeyde gördüm.
Kendini self report yaptı. Kafeteryada duruyordu.
Abi kafeteryada buldum. Hayır.
Sonra bizim geldiğimizi görünce o yöne doğru koşup kendini self report yaptı. Arkamda kırmızı vardı galiba. Ya kırmızı ya yeşil, emin değilim.
Çok erken öldün ya.
Evet.
Hayır abi. Hayır, bir de Uğur tek başına kalmasına rağmen iyi götürmüştü. Siyahla beni falan iyi katletti.
Ayıp değil mi? Sevgili pembe.
Makul şüphe var. Şeyi konuşmak lazım. İki aşamalının birini yapınca hiç artmıyor mu? Artıyor mu?
Atmıyor. Kesin bu arada atmıyor.
Okey. Okey.
<laughs> on dört, on üç, on iki, on bir. Abi kahverengi şeyin oksijenin altındaydı.
İnanılmazsın. İnanılmazsın. İnanılmaz. <laughs> Ya bu sarı arkadaşlar kesinlikle sarı öldürdü. Çok... Abi ne yapıyorsunuz?
Doğa! Abi harbiden ne
Ya şaka mı bu?
Ama sen değilsen sarıyı gö- götürürüz.
yapıyorsunuz? Direkt oylama başlatacağım.
Benim için bir gururdu arkadaşlar.
Direkt oylama başlatıyorum.
Direkt, direkt başlatın abi oylama.
Hadi doğru.
Abi mükemmel ya.
abi niye pembe kalıyorsunuz?
Arkadaşlar hiçbiriniz gelmediniz şeyi kapatmaya ya.
Abi ben böyle...
<laughs> Ben skip'e verdim bir de şüphe çekmemek için. Hayır, ben, ben iki imposter birden vermedi kahverengi. Hadi ne olur ölmeyeyim. Bak kesin mavi. Aynen, aynen, aynen.
Aha double kill. Double kill aldılar. Aa bak ne kadar gidebiliyorum. Oha, hayalet olunca sonsuza kadar neredeyse çıkıyoruz. Tam sonsuza kadar değil de olsun. Abi ya Turka Kübra doğru izdeydi.
<laughs> Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun gerçekten ya.
Kübra'ya niye inanmadınız hiç?
Ulan bir odada iki kişiyi nasıl astırdık lan biz?
Tamam, şu an mor güvenli. Mi?
Bence yine Uğur ya.
Kübra nerede buldun cesedi?
Efendim?
Siyah.
Nerede buldun?
Communication'da sorduğuna göre sensin.
Ben storage'dan şeyi doldurdum. Benzin tenekesini doldurdum. Fuel'a gidiyordum. Ben şu an siyahtan şüpheleniyorum biraz. Çünkü siyahla storage'da öncesinde karşılaştık.
Geçti.
Bir de Kübra her el beni astırmaz mısın?
Kimin olduğunu.
Oyunun yarısından çoğunu ölü olarak oynuyorum senin yüzünden.
Hiç de bile. Hep imposter'sın ve sonlarda falan ölüyorsun.
Abi değilim diyorum ya. Of abi oyunun yarısından çoğunu ölü oynatıyorsun bana.
Ya güzel hayatım, Etti yordu beni.
Abi turuncuyu asın. Abi oyunun yarısından çoğunu ölü olarak oynuyorum amına koyayım ya. Bir adımız çıkmış. Yani iyi imposter oluyorum diye crewmate olduğumda da öldürüyorsunuz ya. Şaka gibi ya. Vallahi oyunu canlıdan çok ölü olarak oynadım. Al işte. Abi Tarık'ın konuşmamasından anlamanız gerekiyordu öncelikle.
Bir şey söyleyeceğim. Evet ya. Kanıt olsaydı kesin suçlardım.
Kübra sen niye beni attırıp duruyorsun?
En büyük şansımız, en büyük şansımız Uğur'un atılmasıydı.
Yeter ya.
<laughs>
Ya ağzından çıkan her şey yalan gibi, ne yapabilirim?
Ay bir de <laughs> kız arkadaşım bana diyor ki ağzından çıkan her şey yalan gibi.
Sizin bir oturup konuşmanız lazım film.
<laughs> Evet yine gelecekten ben. Oturup konuştuk. <laughs> Bir şeyleri çözdük gibi.
Ya beni çekme.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.